Grumbleguest'teki çarşı günlerine bayılıyorum kaptancım.
Evet, çarşı kokusu benim için de dayanılmaz bir şey lapacı. Ne yazık ki aynı zamanda kira günü. Ve sen lapacı, bu altın dingotu deniz tavuğunun mal sahibi soysuz gangstere götürmelisin.
Ne yapacaksınız kaptan?
Ben de diğer altını alıp dansçı öksüz kızlar yurduna bağışlayacağım lapacı.
Ne kadar yardımseversiniz kaptanım.
Yarım saat sonra burada buluşalım lapacı. Köpek balığı suratın parayı aldığından kesinlikle emin ol. Sakın yolda şu şeytan tüccarların seni kandırmasına izin verme.
Emredersiniz kaptan.
Oh Bay Koca Sıçan, belki de küflü ekşili bir koku ilginizi çeker. Hanımlar sizi dayanılmaz bulacak bence. <laughs>
Canlı kaniş ayakkabıları. Kaniş ayakkabılarınızı buradan alın. Yumuşak ve kabarık tüylü giydiğinizde gıcır gıcır öterler.
Bayanlar baylar, Sistem beş binin harika ve hayrete düşürücü dünyasına hoş geldiniz. Başlamadan önce sizi Sistem beş binden memnun kalan birçok müşteriden birkaçıyla tanıştıracağız. Gel de Crump'la tanışın.
Sistem beş bini kullanmaya başlamadan önce geceleri yatakta altı saat geçiriyordum. Bir haftadan sonra o saati beş buçuk saate indirmiş durumdayım.
Günde yaklaşık yarım saat kazanıyorsunuz. Gripi Şulupşa'da merhaba diyelim. Buyurun.
Sistem beş bini kullanmaya başlamadan önce kendimi çok ağır ve donuk hissediyordum. Artık kendimi istediğim kadar yorabiliyorum.
Harika. Peki bu devrim yaratacak açıklamaya ne diyeceksiniz?
Sistem hakkında yemin edebilirim. Ondan önce hayat sıkıcı, monoton ve tutarsız olaylar bütünü gibi geliyordu. Sistem beş bin. Hayatıma yeni bir anlam kattı ve bana berbat bir hayat yaşadığımı gösterdi.
Bu kişi çılgın bir ayyaş değil, saygın bir şehrin memuru, belediye başkanı Dilbay Squidget'ti. Devrimci Sistem beş bin tamamlayıcı, etkileşimli, ölçüsel ve paslanmazdır. Ve hepsinden iyisi tamamen portatiftir.
Oo, acaba bu sistem neden oluşuyor?
Sistem beş bin ana sistem olan beş bini yaratmak için beraber çalışan birçok alt sistemden meydana gelmektedir efendim.
Peki ne yapar?
İşte şu benim dört sene önceki bir resmim. Unutkan ve endişeli. Şu boş ifadeyi, gözyaşlarını ve mutsuzluğu görüyor musunuz? Bu resim Sistem beş bini keşfetmeden önce çekildi. Pekala. Bu ikinci fotoğrafsa yalnızca birkaç hafta önce bir tropikal gezi esnasında çekildi.
Oo.
Yüzümde Sistem beş binden önce hayatıma hakim olan ifadelerin tamamen değiştiğini görüyor olmalısınız. Aynı zamanda ilk resimden bu yana servetimde de kayda değer bir artış oldu. Ve evet, boyum yaklaşık yüz elli santim daha uzadı.
Ee, bundan istiyorum, mutlaka almalıyım.
Evet, evet, evet. Ben de istiyorum, ben de.
Bir tane istiyorum, hemen alayım.
Sistem beşini beğendim.
Oy Umut.
Elimde yalnızca üç buçuk dingot var Bay Ernest ama sanırım sisteme de ihtiyacım var.
Bu yeterli, al.
İki fasulye ve bir parça tele benziyor.
Sistemin güzelliği de bu işte. Şimdi eğer izin verirsen yola koyulmam gerekiyor.
Ay ne güzel, kaptan bunu görünce çok sevinecektir.
Ne yaptın? Lapacı, o parayı köpek balığı surat Willy'e vermen gerekiyordu ahmak kafa. Peki şimdi ne yapacağız?
Ama bu devrimsel bir sistem kaptanım.
Hayır değil. Yalnızca iki fasulye ve onları birbirine bağlayan bir tel parçası. <laughs> Bunun devrimsel bir tarafı falan yok.
Ama hayatımızı sonsuza kadar değiştirecek kaptan. Ernest sürekli bunu söylüyordu.
Bu konuda haklı olabilirsin. Hayatımızı sonsuza kadar değiştirecek çünkü artık bir hayatımız yok.
Ama Bay Ernest Pushley hayatımızın asla aynı görünmeyeceğini söyledi bana.
Evet, vücudunun üstünde bir kafan olmadan dolaştığında ne kadar ilginç bir görüntün olacağını hayal etsene. Her şeyi mahvettin lapacı. Dolandırıldın, aldatıldın, kazıklandın, gözün boyandı. Üç kağıda getirildin ve yarın sabah o parayı çalacak, yani geri alacak ve onu köpek balığı surat Willy'e vereceksin.
Ama parayı çalarsam başım derde girer ve hırsızlıktan ebediyen cehenneme mahkum olurum.
Lapacı, şeytanın elinde sonsuza kadar işkence çekmek ve onun yöntemleriyle her türlü acıya maruz kalmak, bu zımbayla ve benimle beş dakika geçirmekle mukayese edildiğinde parkta güzel bir gün geçirmek gibi kalır.
Ne kadar haklısınız kaptan.
Ah. Hmm. Hmm. Kör olası gazeteci. Bu haber mi? Tanrım, bu ülkede herkes aklını kaçırmış.
Hey kaptan! Dev bir fasulye sırığı yetiştirildiği söyleniyor. Ne kadar harika. Şuna bakın.
Evet, çok harika.
Acaba en üstünde yaşayan bir dev filan var mıdır?
Lapacı, o bir peri masalı. Hem eğer bir dev olsaydı aynen başımızın üstündeki gibi bir şatoda yaşardı, değil mi? Aa! Şato mu dedim? Bu bir dev olmalı. Ve eğer bir dev varsa bir hazine de olmalı. Hadi lapacı. O kıvılcımlar saçan altınları ele geçirmek için sabırsızlanıyorum. Tek sorun devin genellikle dev gibi olması.
E yani?
Yani bizden daha büyük olabileceğini göz önünde bulundurmalıyız. Mesela şunun boyuna bir baksana.
Hiç bu kadar kağıt görmemiştim. Bir kısmını gemiye götürebilir miyiz?
Kağıdımız bitti mi?
E beş ay önce bitmişti.
Tamam ama acele et. Hala bulmamız gereken bir hazine var, unutma.
E yalnızca bir parça alacağım, olur mu kaptan?
Pekala, çabuk ol. Dikkat et.
Buraya doğru gelen bir ses duydum.
Çabuk ol, saklan.
Ay!
Lapacı, seni aptal.
İmdat! Kaptanım, bana yardım et. Ay imdat!
Bu şekilde ölmesine izin veremem.
Kaptan!
Hmm.
Kaptan! Ay!
Bu akşam pizzalarını rahat bırakmalı mıyım acaba?
Atla lapacı.
Hey! Onu buraya getir. Durun!
Ölmüş müdür?
Hayır, çok şanslı lapacı. Yalnızca sersemledi. Ama bak, anahtarlar. Bahse girelim, hazine odasını açabilirler.
Hadi aşıralım onları.
Aa, kendine geliyor. Hadi saklanalım. Çabuk buraya. Hey, burası kocaman bir yermiş.
Bakın kaptan, kontrol odasını bulduk.
E, daha önce hiçbir devi kullanmamıştım. Bir bakalım. Pekala, işte başlıyoruz.
Ee, ha, hafıza dosyasını buldum kaptan.
Güzel, hazineyi nerede sakladığını öğren. Hadi bebeğim, kalk.
Hazine odası aşağıda kaptanım. İşte.
Sıkı tutun, bir parça sallanacağız.
Efendicim bakın hazine.
Yalnızca tek metelik var.
Doğru ama şunun boyuna bir bakın.
Ah, bu güzel. Hadi buradan çıkıp onu gemiye yuvarlayalım. E, hadi, sırtla şunu lapacı.
Ne? Ya, ama bu çok büyük kaptan.
Bu som altın lapacı. Bunu sorun edemezsin.
Hey!
Hı?
Hı?
O benim param.
Koş!
Ay. Oy.
Onu geri verin sizi küçük kişiler.
Hayır, onu dürüst bir şekilde çaldık.
Evet. Ay!
<laughs> Sizi aptal küçük adamlar, ben kazandım.
Ay!
Oo!
O altını istiyorum. Çılgın Jack bana hala borçlu. Yoksa bu çılgın Jack'i balıklara...
Ay!
Ha, güzel. Çılgın Jack ve Snack. Paramı getirdiniz mi? Yoksa sizi...
Ha, yanımızda. Yani her an gelebilir.
Ha, bu güzel çünkü...
Onlar kendilerine gelmeden buradan gidelim.
İyi de para ne olacak kaptan? Onu eritip köpek balığının Surat Willy'e kendi payını veremez miyiz?
Eritmesek daha iyi olur lapacı.
Ama neden kaptan?
Çünkü o çikolata lapacı.
Ne büyük hayal kırıklığı kaptanım. Gemiyi o fasulye sırrından kurtarmak hiç de kolay olmadı.
Evet ama her güzel şeyin bir sonu vardır.
Düşünüyorum da o deve ne olmuştur acaba? Ha?
Bunu sormak zorundaydın değil mi?
Geminin üstüne düştüm.